Evet, merhaba çocuklar. Ee, tekrar birlikteyiz. Atasözleriyle devam edeceğiz. Ee, birkaç tane daha size atasözü öğretmek istiyorum, değinmek istiyorum. Hemen gidiyoruz masa üstüne. Evet çocuklar, atasözlerinin e, geçmişten günümüze gelen e, uzun deneyimlerle yararlanılarak kısa ve özlü öğütler veren, toplum tarafından benimsenerek e, ortak olarak kullanılan kalıplaşmış sözler olduğunu e, söylemiştik. E, atasözleri e, kimin söylediği belli olmayan anonim sözlerdi. E, sade, kuru e, ve kısa ve özlü sözlerdi. Atasözleri az şey ile, az sözcük ile çok şey anlatan sözlerdi ve öğüt verici, nasihat verici sözlerdi. E, hüküm, yargı belirten e, sözler olduğu için her zaman cümle şeklinde yazılıyordu. E, ve e, hiçbir zaman sözcüklerin yerini e, cümlede değiştiremeyeceğimizi söylemiştik hatırlarsanız. Şimdi e, birkaç tane atasözüne birlikte bakalım. E, bazılarını zaten biliyorsunuzdur. Birinci atasözümüz çocuklar, e, acele işe şeytan karışır. E, acele işe şeytan karışır. Bakın gördüğünüz gibi mecaz anlamda kullanılan bir atasözüdür. Gerçek değildir, şeytanla bizim işimiz olmaz. E, ne demek istemiş burada? Aceleyle yapılan iş e, yanlış olur, eksik olur, hatalı olur. Bu nedenle e, düşünerek, taşınarak e, o işi yaparsak daha başarılı oluruz anlamında kullanılmıştır. Evet, ikinci atasözümüz çocuklar, ağlamayan çocuğa meme vermezler. E, ne demek bu? E, çocuklar, e, yani her ağladığınızda anneniz sizin her istediğinizi yapar anlamında mı kullanılmış? Hayır. E, bakın bu da mecaz anlamlı bir e, atasözü. E, yani sesini çıkartmazsan, sesini yükseltmezsen e, kimseye hakkını vermezler. O yüzden e, sesinizi duyurmalısınız ve hakkınızı her zaman aramalısınız anlamında kullanılan e, bir atasözüdür. Evet, üçüncü atasözümüz e, akıl akıldan üstündür. E, ne demek akıl akıldan üstündür? E, yani e, en akıllı kişi hiçbir zaman sen değilsin. Bunu kabul etmen gerekir. Mutlaka e, senden farklı düşünen, e, daha güzelini, daha iyisini düşünen, daha farklı çözümler üretebilen kişiler olabilir. O yüzden e, başkalarının e, çözüm yollarını, başkalarının çarelerini de e, düşünebilirsin. Akıl akıldan üstündür. Ondan da yardım isteyebilirsin anlamında kullanılmıştır bu.
Evet, gelelim dördüncü e, atasözümüze. Aslan yattığı yerden belli olur. E, bakın bu da mecaz anlamda kullanılan bir atasözüdür. E, bir kimsenin e, oturduğu yer, e, durum onun kişiliğini belli eder. Yani oturuşuyla, davranışlarıyla, tavırlarıyla kişi nasıl biri olduğunu aslında belli eder. Aslan yattığı yerden belli olur e, deyimi, işte atasözü bu anlamda kullanılmıştır çocuklar. Evet, beşinci atasözümüz, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. E, bu da mecaz anlamda kullanılan bir atasözümüzdür. E, bazı küçük şeylerin var olması e, daha büyük şeylerin e, aslında olduğuna işaret edebilir. Yani e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani orada bir problem varsa, o ufak tefek de olsa e, kendini belli eder anlamında kullanılan bir atasözüdür bu da. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Mutlaka bir şey vardır altında ki bir problem çıkmıştır. Ava giden avlanır. Ee, burada da çocuklar bu atasözünde de çıkarını, çıkarlarını başkalarına zarar vermekte arayan kimse o zarara kendisi e, uğrayabilir. Yani birine kötülük yapıyorsan e, sen kendin de kötülük bulabilirsin. Ava giden avlanır anlamında kullanılmıştır. O yüzden lütfen başkalarına zarar vermeyelim. Evet, ayağını yorganına göre uzat. Bunu biliyoruz zaten. Eğer dengeli yaşamak istiyorsak mutlaka gelirlerimizi giderlerimize göre ayarlamalı. Harcamalarımız gelirimizi aşmamalı şeklinde söylemiştik. E, bal tutan parmağı yalarlar. E, ne demek bal tutan parmağı yarar, yalarlar? E, imkanları geniş bir işin başında bulunan kimse e, bu imkanlardan az da olsa yararlanır. E, yani bal tutan parmağını yalar, e, iyi bir şeyin, iyi bir işin varsa, imkanların varsa mutlaka e, oradan bir şekilde fayda sağlarsın e, anlamında kullanılan bir atasözü. <laughs> Evet, bu güzel bir atasözü çocuklar. Ben çok severim. E, besle kargayı, oysun gözünü. E, kıymet bilmez kişiler kendilerine yapılan iyiliğe kötülükle karşılık verebilirler. E, yani siz ona iyilik yaparsınız ama o size kötülük yaparsa biz bu atasözünü kullanırız. Deriz ki e, besle kargayı oysun gözünü. Yani ben ona o kadar iyilik yaptım ama bak karşılığında ben kötülük gördüm anlamında kullanılan bir atasözüdür bu da.
Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bunu biliyorduk. İnsan tek başına her işi başaramaz. Bazen başkalarından yardıma ihtiyacı olabilir. Ortaklaşa yapılan işlerde daha fazla verim elde edilir, daha başarılı işler yapılabilir. O yüzden birbirimizle yardımlaşmalıyız demiştik. E, damlaya damlaya göl olur. Evet, bunu da çok kullanıyoruz. Ee, bazen küçük ve önemsiz gördüğümüz şeyler bazen birikerek büyük şeyleri meydana getirebilir. Tasarruf ve tutumlulukla ilgili kullandığımız bir atasözümüz. Kumbaraya atalım, damlaya damlaya göl olur anlamında kullanılır. Evet, davulun sesi uzaktan hoş gelir. Ee, bir işin içinde olmayan insanlar o işin çok kolay olduğunu zannedebilirler. Onlara uzaktan o iş kolay ve güzel görünebilir ama aslında o kişi o işi yaratabilmek için çok uğraşmıştır, çok emek sarf etmiştir. E, o yüzden başkalarına e, davulun sesi uzaktan hoş gelir ama yapan kişi için e, oldukça zorlu olabilir o yapılan iş. Evet, on üçüncü atasözümüz. Dere geçirilir, e, geçilirken at değiştirilmez. E, bu da şu demek çocuklar, eğer bir işi yaparken kullandığımız yöntem ve teknikleri değiştirmek tehlikeli olabilir. E, yani bir işi e, nasıl yapıyorsak, e, nasıl biliyorsak öyle yapsak en doğru şekilde yaparız. Farklı yöntem ve teknikler e, denemek, değiştirmek bazen tehlikeli sonuçlar e, yaratabilir. O yüzden dere geçilirken e, atı değiştirmememiz gerekir. Yeni şeyleri başka zamanlarda, farklı zamanlarda e, denersek daha başarılı oluruz. E, dikensiz gül olmaz. Evet, her dikenin bir gülü vardır. E, her güzelliğin e, bir e, ya, yan etkisi vardır diyelim. Yani güzel olan şeylerin beraberinde sıkıntılar da gelebilir. E, o yüzden e, mutlaka her güzelliğin yanında e, aslında bir problem de yanında gelebilir. E, o yüzden dikensiz gül olmaz deriz. Yani güzel olan şeylerin beraberinde sıkıntı olması normaldir. Bu kötü bir şey değildir çocuklar. Daha dikkatli olmamız gerekir sadece gülü alırken. E, görünen köy kılavuz istemez. E, bu da çocuklar e, bir işi nasıl yapacağımızı öğrendikten sonra e, bize yapılacak olan tavsiyelere gerek yoktur. Yani ben size e, okumayı yazmayı öğrettim. Biliyorsunuz artık nasıl okuyup yazdığınızı. Artık bir tavsiyeye ihtiyacınız var mı? Bence yok. Nerede nokta koyacaksınız, nerede virgül koyacaksınız, büyük harf, küçük harf. Ee, bir işin nasıl yapılacağını öğrendikten sonra bazen tavsiyeye gerek duymayız. Ee, mesela ne bileyim e, anneleriniz e, ekmek yapmayı öğrenmişlerdir. Ekmek yaparken e, birinden yardım isterler mi? Hayır, öğrenmişlerdir artık onu. O yüzden görünen köy kılavuz istemez anlamında kullanılan bir atasözüdür bu da.
E, gün doğmadan neler doğar? E, evet, bu da bugüne özel çok güzel bir atasözü olmuş. E, yarının ne olacağını bilemeyiz. E, umut içinde yaşamalıyız, umut etmeliyiz çocuklar. Bakarsınız e, birdenbire bu koronavirüsü, kovid on dokuz virüsü kayboluverir. E, sabırla beklemeliyiz. E, ertesi gün yeni doğan güneş e, bize güzel günleri getirebilir. O yüzden de demeliyiz ki oho öğretmenim gün doğmadan neler doğar deyimini, atasözünü kullanırız çocuklar.